Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bekle, benden kaydedeceğim.
Bugün New Update çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ediz'le birlikte.
Bugün ananı silah fırlattım. Silah nereye gitti?
Boş ver.
500 coin.
Kaşlar nasıl olmuşum?
Yanlış giriş. Tekrar başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metehan'la yeni update ediyoruz. Bir de çekeceğim.
Şimdi bak. Ediz al bunu.
Anne başka odaya gidebilir misiniz? Video çekeceğim de. Hı. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Animal Company yeni update çekiyoruz. Evet, Metehan girişi yaptı.
Ediz al bunları. Pompayı kullanacağız. Pompa taktiğini biz bulduk. Pompayı kullanacağız.
Ben bunu nasıl tutayım? Şöyle tutayım. Sol elime kazmayı alıyorum. Gidiyor.
<laughs> Tutuşa bak ya.
Nasıl pompalıyoruz?
Pompalamayacağım.
Ananı.
Pompayla tutunacaksın şöyle. Bak pompayla tutunacağım böyle.
Arkadaşlar, ben bugün son sözüm küfür olan yere düşüyoruz. Gelemiyorum.
Gelemiyorum. Gel. Gelirsin sen.
Sıkıştım.
Ha.
Ananı satayım.
Oy. Aşağı atla, aşağı atla. <laughs> Kara gümrük yanıyor.
Pompayı çekin.
Polis. Yanda canavar var. Dur. Şurada. Yavaş gel ama.
Nerede?
Yavaş gel. Tam şurada. Çok benim gibi bak. Benim hizama gel. Yanda.
Uç diye benziyor.
<laughs> Sen yukarıya şöyle tutun bak. Bak yukarı otistiğe benziyor. Biz de öyle dedik boş. Bak. Heh. Dur orada öyle. Ha. Bir yere pompayı yapıştır işte yukarı. Heh, orada sen bekle.
Nereye gidiyorsun? Bir şey olursa
Dur. Öleceğim büyük ihtimal.
karakterin zenci olmuş.
Hayır. Oy. Oy.
Dile bak. Kan şuraya iki tane pipi bıraktı, üç tane.
Pipi değil o bak. Bak ye bunları bak. Ne oluyor? <laughs>
Tipe bak.
Al al.
Ver, ben diyeceğim.
Senin kafan şimdi eşek kadar olacak. Oha kafasına bak elin.
Kanka büyüdü mü?
Kay yukarıya çık. Ay, orada sen öleceksin ki. O et pompalamayacaksın. Kazmayla vuracaksın. <laughs>
Ananı yapıştı.
Aa Ediz öldü. Dur revive'layacağım.
Bizim bu ilk anime videosu ve Servers. Yeni update videosu sayılır bu. Ben de çekiyorum. Öl lan. Tamam. Ediz gel. Ediz gel. Ediz tipine irkçılık yapmayın geldi aklıma. <laughs> Doğdu. Doğmaz. Bak bunlardan top yiyeceğiz bunları. Can doldurmuyor ha. Öylesine yemelik.
Kanka kafam iki kat büyüdü artık.
Arkadaşlar işte video böyle.
Arkadaşlar ben göstereyim.
Ama şu farklı yerler geldi diyorlar. İşte diğer yerleri göstereceğiz. Diğer yerleri göstereceğiz. Aynen. Şimdi bak arkadaşlar bunlar şuradayken şuraya gelmiş.
Metan git.
Buraya yol açılmış. Sonra buraya bir yeni skinler gelmiş. Burada da kapibara 10 gün mü ne oldu işte burada da şeyler var. Sonra Creator Studio'ya bir şey eklenmedi. Ama Creator Studio'ya şöyle bir şey eklendi. Şurada bak. Bakın. Şu besinli stage'in arkasında şurada çıkıntı var. Emir burayı kapat. Buradan hatta bak. Şurada siyahlık var. O siyahlıktan gezegenlere gidebiliyorsunuz. Emir o bug'ı düzelt. Ama buralar hep aynı. Burada bir değişiklik yok. Burası hep aynı.
Metan.
Ediz neredesin?
Sesleneme 1-5.
Gel.
Ananı.
Gel.
Arkamdaymış. Kaan çıkamadım ben, çık gir yaptım o yüzden.
Arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar.
Bunlar buraya, evet kapibara bandı.
Metan kapibara X'i aldı.
Buraya bir tane taş eklenmiş. Bu taş buradaydı diye hatırlıyorum.
Çok değişik değil mi? Çok büyük bir güncelleme.
Dur bir dakika. Aslında büyük sayılır çünkü etraf büyüdü ve burada da bir delik var.
Sesin gitti.
Burada da bir delik var. Sesim gitmiyor.
Telsizle söyle.
Ya işte burada bir delik var diyorum. Oha lan.
He tamam.
Lan burada su var mıydı? Oha burada su var mıydı? O
Ananı elime.
Map'ten çıkıyor.
Metan nasıl yukarı çıkacağım ben?
Lan oğlum pompayla çık bari. Şöyle çık bak. Pickaxe'i tut böyle çık.
Pompayla hiç çıkılmıyor. Kazmam. Aa, kazmam varmış.
Hı, kafan küçülmüş. Benim büyük mü halim?
Uş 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 uş.
Çok merak ediyorum ha. Halim şu an. Hadi artık gel be.
Halime üzülüyor Metan şu an.
Benim pickaxe'i de vereceğim al.
Oh.
Al, al benim pickaxe'i de al.
Oo, Allah razı olsun.
Bununla da çıkamazsan. Bununla da çıkamazsın yani. Bak Ediz bak.
Ulti açtı.
Bak. Buralar gel. Bak.
Kazman uçtu.
Şş. Boş ver boş ver.
Kazman yere düştü.
Bak şurada delik var bak. Şuraya şöyle gel.
<laughs> Kazmanı attım kanka.
Emir burayı da düzeltin işte. Kafanıza göre ayarlayın. Bak. Bu ev çıkıyor, ben size göstereyim. Şurada Ediz seni görebiliyorum.
Ahlamam ahlam.
Ama etraf bembeyaz.
Ananı sıkıştı çıktım.
O.
Ana.
Ediz'e bak. Ediz'e pompayı alacak. Pompanın yanından geçti artık aşağı in. Bak. Şuraya geldiğinde bütün hayat şuraya. Buradan da çıkar. Yeni update böyle işte.
Gerçek algılara özür dilerim Metan.
Hop, bam, bam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.